İşte sonunda evime gelebildim. Arabamı park edeyim. Hı? Tamam. Ay, bugün işte hem yoruldum hem de çok acıktım. <laughs> Tam zamanı. O araba benim olmalı. Ha. Çok acıktım. Hemen yemeğimi yiyeceğim. Ve çok yorgunum. Hemen yatacağım. Çantamı şöyle asayım. Ay, böyle de çok sıcak. Biraz pencere açayım. Böylesi daha iyi. Ah, düşürdüm. Kapıyı neyle açacağım? Gel buraya. Gel. Ah. Temiz. <laughs> İşe başlayabilirim. Ha. Açıl. E, bu arabanın zaten üstü açık. Niye kapıyla uğraşıyorum ki? Bir, iki, üç. <laughs> Şimdi şuradan bir şeyler yapalım. Yeni bir gün daha. Hoppa. Hı? Arabam? Arabam nerede? Yoksa dün buraya park etmedim mi? Yo, buraya park ettim. Olamaz. Arabam çalındı.
İmdat! Polis!
Merak etmeyin efendim. Hemen oraya bir ekip yönlendiriyorum.
Ha, lütfen. Bekliyorum, çok korkuyorum. Ay. Uf, uf, nerede kaldı polis? Hadi gel.
Siz hiç merak etmeyin bayan. Şimdi sizin probleminizle ilgileneceğim. Şu kutudan çıkıp hemen onun peşine düşeceğim. Hiç merak etmeyin. Bu kaçıncı hırsızlık vakası? Daha önce onu kimse yakalayamamış. O yüzden özel olarak beni gönderdiler. Olay yerine ulaştım. Her şey kontrolümün altında.
Anlaşıldı. Sana güveniyoruz.
<laughs> Evet. Telsizim, kelepçelerim ve bana araçlarım lazım.
Ay, onu bir an önce yakalarsınız umarım. Yoksa işime geç kalacağım.
Elbette onu en hızlı yakalamak için bu motoru kullanacağım. O yüzden acilen bazı düzenlemeler yapmam gerek. Merkezde iletişimde kalmalıyım. Son olarak da bunu taktım mı? Merak etmeyin hanımefendi. Onu şimdi yakalayıp geliyorum.
Ay, umarım. Dikkat dikkat, özel birime sesleniyorum.
Dinlemedeyim.
Şüpheli aracın hamburgerci civarında görüldüğü ihbar edildi.
Anlaşıldı, tamam. Hemen oraya gitmeliyim.
<laughs> Bu hırsızlık işleri beni bayağı acıktırdı. <laughs> Hop. Hemen yiyeceğim.
Olamaz, çok yaklaştım. Beni duymamalı. O yüzden sirenlerimi kapatmalıyım. Yavaşça ilerleyeceğim. Arkadan dolanacağım. Merkez, beni duyabiliyor musunuz?
Evet özel tim, dinlemedeyiz.
Şüpheli şu anda tam önümde. Müdahale ediyorum.
Anlaşıldı. İyi şanslar. Hamburger çok iyiymiş. Bir tane daha mı alsam acaba? Hmm.
Derhal teslim ol. Seni tutukluyorum. Benimle derhal merkeze geliyorsun.
Ama ben bir şey yapmadım ki.
Hı hı, hep öyle derler.
İyi bakın bakın gerçekten suçsuzum ben.
Tamam, bunu mahkemede anlatırsın. Merkez, şüpheliyi yakaladım, merkeze getiriyorum.
Anlaşıldı. Tebrik ederiz. Ay, inanılmaz geç kaldım. Acaba arabamı bulabildiler mi? Ha? Merhaba bayan. İşte arabanız. <gasps> Vay, onu bulmuşsunuz. Çok teşekkür ederim. Rica ederiz bayan. Görevimiz. Size iyi günler dileriz. Teşekkür ederim. Artık işime gidebilirim.